Merhaba arkadaşlar. Nihayet buluştuk. Kaç gündür snap atmıyordum biliyorsunuz. Caner'in sağlık durumuyla alakalı olarak moralimiz yerinde değil. Çok kötü birkaç gün geçirdik. Hiçbirimizin keyfi yoktu. Nihayet Caner'in sağlık durumu artık çok iyiye gidiyor. Az önce ablasıyla da konuştum. Yoğun bakımdan artık çıktı ve normal odaya alındı Caner. Ve o yüzden çok mutluyum. O kadar çok kişinin duası vardı ki, o kadar çok seveni vardı ki yüzlerce kişi beni aradı, yüzlerce kişi mesaj attı ve sonunda mucize oldu. İlk hastaneye yattığında doktorlar çok kötü şeyler söylüyorlardı. Şimdi onu söylemeyeyim. Ama bir anda hayata tutundu ve tekrar aramıza döndü. Hayata hoş geldin diyorum Caner için tekrardan ve mucize gerçekleşti arkadaşlar. O yüzden hepimiz çok mutluyuz. Her zaman şuna inanmışımdır arkadaşlar. Allah'tan hiçbir noktada hiçbir zaman umut kesilmez. Şu anda Caner'in yaşamış olduğu durumda bunun en büyük kanıtı oldu. Bu arada ben de şimdi İzmir'den çıktım. Aydın'a gidiyorum arkadaşlar. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Uzun zaman sonra Aydın'a doğru yoldayım. Aydın'ı sevenlerimi çok özledim. Bu gece nihayet buluşacağız onlarla. Bu gece Aydın Kulüp Gece'de sahnede olacağım ve Aydın'daki tüm fanişkoları bekliyorum. Görüşürüz.
Ben.